Arkadaşlar, bugün en çok sevdiği Ediz'in hışırtılı kitapla geldik sizlerin karşısına. Değil mi anneciğim? Tabii ki de Ediz bu kitabı eline alınca hemen ağzına götürür. Beni çok şaşırttın. Beni çok şaşırttın aşkım. Biraz inceleyelim mi bu kitabı? Dur kalbim. Şimdi burada kırmızı çerçevede bir ayıcık. Bir ayıcık var. Çeviriyoruz. Dur kalbim, dur anneciğim. Çeviriyoruz. Burada bir mavi araba. Yeşil tekerlekli mavi araba var. Hemen yan sayfasında bir tane koyun. Bu koyun nasıl ayakta durmuş ya? Değil mi anneciğim? Çeviriyoruz sayfasını. Sarı ördek. Sarı ördek. Ve pembe çerçevenin içinde mavi fil. Bir adet mavi fil. Çeviriyoruz. Bir gemi. Denizin üstünde gezen bir gemi. Ve yunus balığı var. Son sayfada bir köpüş. Kulaklı bir köpek var anneciğim. Gördün mü heyecanlı oğlum? Al bakalım. Evet, bir keşfet, bir tadına bak. Hışır hışır ses çıkarıyor. En çok sevdiği Ediz'in. Allah! Ne oldu ya? Çok mu heyecanlı? Ediz. Ya anneciğim. Bu kitabı sizlere gösterdiğimiz için çok mutluyuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.